Arkadaşlar biz bir hayvan aldık. Adı da civciv. Evet, 3 tane civciv aldık. Evet, şimdi başlıyoruz göstermeye. Şimdi açıyorum. Kameranın arkasında doğası var yine.
Ben sadece kameramanım. Konuşmayacağım.
Evet, konuşmayacakmış. Ay, çıkartayım.
Ama çok tatlılar.
Evet.
Gösterseydim bari bir Melis.
Evet, göstereyim. Biz Doğası'yla daha önce bakmıştık.
Ben de baktım 7 tane. Ay çok tatlı.
Bu yeni aldık ama daha önce biz baktık buna. Bunla bir de bu tavuk.
3 tane.
Bu da horoz. Hayır. Bu da horoz. 3 tane. Bir tanesi
Şunlara bakın. Çok tatlılar.
bak.
İsimlerini de alalım.
Biz ismini daha önce koymuştuk. Evet. Ay, gelin bakalım buraya. Ha.
Kaçıyorlardı.
Bunun adı Pamuk.
Bakayım. Emin misin?
Pamuk.
Ha, ne oluyor? <laughs>
Pamuk.
Ya çok hızlı hareket etme, çekemiyorum.
Pamuk.
Pamukcuğum. Gel bakalım bir.
Bu ay cesur. Pek cesura benzemiyor. Ama cesur.
Anam. Bir de bu horoz. Allah, sevemedim.
Evet, cesur.
Ha, hepsi burada. Dur kalsınlar orada.
Bu arada orada annem var.
Ne?
Bakayım.
Video çekiyoruz. Neye bakacaksın? YouTube videosu çekiyoruz.
Çekin çekin, araya sizi kıracak ikiniz birden.
Yayındayız şu.
Sil orasını, sil sil.
Burada da bir tane Sakin var. Adı Sakin.
Çok sakindir. Melisciğim buraya geçsen. Anne biraz.
Anne hadi azıcık.
Yazayım mı buraya civcivlerin Çin işkencesi diye?
Anne! Oo, ne giyiyorsun? Gittin. Arkadaşlar gidiyor <laughs> şu an. Anne içeri gidiyorlar, tut şunu.
<laughs> Balkondayız. Şöyle yağmur yağacak.
Anne al.
Ne?
Ya ya.
Menekşe mi?
Hadi hadi, içeri girme.
<laughs> Var teyzemin civcivlerle olan savaşı.
Git, al geliyor.
Part 1. Nenem şunları bak. Melis ayağım çekmeyelim lütfen. Melis biraz açıl da civcivleri göstereyim. Arkadaşlara. Konuşmayacağım dedim. Konuşuyorum. Anam çok tatlılar.
<laughs> Ne yazayım kızlar?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fotoğraf çekildik.
Ay bu çok sakin.
Hayır, sakin olan değil.
Bu sakin olan.
Öbürküsü nerede?
Bakın şuna. Şuna bakın.
Şuna bakın. Aa, bak diğeri de geldi. Melis neden döndürdün bizi öyle?
Ana yağmur geliyor.
Kaçın.
Arkadaşlar şu anda yan.
Bakalım buna.
Det.
Güzelmiş, kafamda civciv var.
Bir dakika şimdi bir.
Kafama civciv koyacağım arkadaşlar.
Evet, Melis'i iddia... Melis biraz geride dur diyorum. Gelme geri. Altında bir şey yokmuş gibi duruyor ama var arkadaşlar.
Neyin altı?
Melis, Melis. Bir çekip senin de ağzını kıracağım.
<laughs>
Bir uzun tayt giy.
Evet. Kafama koymayacağım. Omzuma koyacağım.
Civcivlerin Çin işkencesi part 1.
Ne yapıyorsunuz?
İsmini de böyle koyalım.
Kapatacağınız.
Arkadaşlar yağmur gelecek birazdan, hava çok bulutlu.
Gelin bakalım. Üçünü birden aldım arkadaşlar.
Ha, düşüreceğim şimdi, canları acıyacak. Ne yapıyorsun acaba? Kafanı görüyoruz. Arkadaşlar görsün. Gelmeyin benim ayaklarıma.
Bak arkadaşlar bakın ne yapacağım. Bunun içinde yemleri var.
Yemlerin Çin işken. Civcivlerin biri nerede?
Nasıl üç işte.
Buradaymış. Buradaymış, buradaymış, buradaymış.
Bakın arkadaşlar.
Kapağı da kapat, tam olsun Çin işkencesi. Buradalar. Ay benim ayaklarımı görmeyin.
Ana hayvan ölüyor. Şaka şaka. Oo, çok tatlılar değil mi arkadaşlar? <gasps> Az önce Ceren çarptı.
Ne? Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şuradan geliyor.
Evet.
Yağmur yağacak. Yağıyor mu? Yağmıyormuş şu an. Ama birazdan yanacak.
Evet arkadaşlar.
Biz birazdan içeride devam.
Arkadaşlar bakın.
Çin işkencesi part 1.
Hikayede bunları nasıl paylaşacağım?
Hikayeden fotoğraf eklemeye, yani şuradan.
Tamam tamam dur bir dakika. Dur haber kaynağında bir başa yapayım dur.
Face.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Face'ten normal Face'e geç bari teyze.
Ne yazayım şimdi? Tamam bir dakika.
Ya dur, altına yazacaksın zaten onun.
Dur.